Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle ikinci Etsy siparişimi hazırlamaya geldim. Yine tabii ki de heyecanlıyım ve mutluyum. <laughs> Bu sefer Amerika'ya. Amerika olduğu için bir tık daha yüksek maliyet çıkacağını düşünüyorum. O yüzden onu da ikinci part olarak paylaşırım sizinle. Şimdi siparişimi hazırlamaya geçelim. Ve uçum uçun kusura bakmayın. Çok acıyor. <laughs> İlk öncelikle şöyle bir kutum var. Size ölçülerini daha önceden söylemiştim. Şöyle katlayayım. Nasıl bir boyut olduğunu görürsünüz. Şu kadar bir boyutta kutum. Ve sipariş edilen kolyem, kutularım, stickerlarım, içine koyacağım pelurum ve kartvizit, teşekkür kartım filan. Kırpıkım. Bu kadar. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet, yapıştırdım. Şimdi ipime saracağım ve kargoya gidecek. Şöyle büyük alayım da ne olur ne olmaz. Tamam. Bence kutumuz çok güzel oldu. Hazır. İkinci videoda görüşürüz arkadaşlar. O zaman kargo ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.